Buradan girilmiyormuş.
Buradan şöyle göster.
<laughs> Deniz. <laughs> Merhabalar, Bray'deyiz. Bray'de ATC Dil Okulu'na geldik. Bray'e bayıldık. Evet, biraz küçük bir yer ama deniz kenarı ve aslında oldukça da canlı bir yer. ATC direkt deniz kenarında. Gördüğünüz gibi dersliklerin birçoğu deniz <laughs> görüyor ve bence bu çok büyük bir avantaj. Aynı zamanda Dublin'den gelişimiz çok kolay oldu. Şehrin merkezindeki tren istasyonundan Dart hattına bindik. Sadece 2 euroya, bu yetişkin ücreti bu arada, öğrenciler daha az ödüyorlar. Ortalama 30-35-40 dakika civarında Bray'desiniz. Oldukça da keyifli, manzaralı, güzel bir yolculuktu. Okul gerçekten Dublin merkezdeki okul gibi çok renkli, yeni, çok güzel bir okul. Buradaki öğrencilerimizle de konuştuk. Çok memnun görünüyorlar. Aynı zamanda Bray'de iş bulmanın da çok zor olmadığını söylediler. Ve konaklama konusu da tabii Dublin'den çok daha rahat. Aynı zamanda şöyle bir avantajınız var. Bu çok önemli. Volkan Bey'le de konuştuk. Öğrenciler eğer isterlerse Bray'de başlayıp daha sonra istedikleri gibi olmadığını düşünürlerse Dublin'deki okula da geçiş yapabilirler yer olduğu sürece. O yüzden Bray'i denemekte fayda var diye düşünüyorum. Biz bayıldık.
Okulun arkasında şahane bir bahçe var. Öğrenciler boş vakitlerini de burada geçirebiliyorlar. Aynı zamanda bazen derslerin de burada yapıldığını söylüyorlar. Sallıyor muyum? <laughs> Volkan Bey, biraz önce söylediğiniz şeyi tekrarlayabilir misiniz? Çünkü öğrenciler için iş bulmak ve çalışmak çok önemli.
Tabii ki keyifle. Geçtiğimiz haftaki etkinliğimizden bahsettim. Geçtiğimiz hafta ATC Bray'de buradaki öğrencilerimize özel bir kariyer fuarı düzenledik. 6 farklı firmadan, içerisinde McDonald's'ın da bulunduğu firmadan yetkililer gelip öğrencilerimizle tanışma ve onlarla interview, görüşmeler yapma şansına sahip oldular. Bray'deki iki dil okulundan bir tanesiyiz ve en uzun süredir çalışan okuluz. İşverenlerle birebir temasımız var. Kendileri bizim öğrencilerimize öncelik tanıyorlar ve çok rahatlıkla öğrencilerimiz işlerini buradan bu vasıtayla da bulabiliyorlar.
Harika. Çok teşekkür ederiz.